Değerli arkadaşlarım. A ve B iki tane küme olsun. Boş kümeden farklı iki küme olsun. A'dan B'ye elemanları taşıyan aradaki aracıya fonksiyon diyoruz. Biraz tanımı tuhaf. A'nın bütün elemanlarını B'de yalnız bir elemana taşıyan bağıntıya fonksiyon denir diye tanımlanır. Buradaki arkadaşlar A kümesine, yani birinci kümeye tanım kümesi adını veriyoruz. İkinci kümeye de değer kümesi adını veriyoruz. Bu şöyle arkadaşlar, mesela fonksiyonlarda diyelim x gördüğümüz yere 2 yazıyoruz. Cevap 5 çıkıyor ya. Yani format şu. Fx eşittir y. X değerini y'ye taşıyan şey fonksiyon anlamına geliyor. F2 5'te x yerine 2 koyduk, cevabı da 5 çıktı dediğimiz şey de yerine yazdıklarımız, yani x'ler tanım kümesinde, çıkanlar yani y'ler de değer kümesinde olmuş oluyor. Şimdi bir de görüntü kümesi dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Görüntü kümesi kavramı da, şimdi birinci kümede x'ler var, yerine yazıyoruz. İkinci kümede bu yerine yazdığımız x'lerin karşılığında olan sayılar değer kümesinden farklı bir küme olabilir. Yani şöyle anlatayım. <clears throat> Mesela iki küme var. Diyelim 1, 2, 3 A kümesini, yani tanım kümesinin elemanları. Fakat değer kümesinde diyelim 1, 2, 3, 4 var. İşte atıyorum 1 yazdık 4 çıktı. İşte 2 yazdık 1 çıktı. Efendime söyleyeyim 3 yazdık 2 çıktı diyelim ki. 1, 2, 3 yazdık 1, 2, 4 çıktı. Salladım. Bak burada boşta eleman kaldı. Bu B kümesinin adı değer kümesi. Ama gidilen elemanların adı görüntü kümesi. Ve bu görüntü kümesi de FA ile, yani A'nın görüntüsü anlamında FA ile gösterilir. Şimdi iki tane fonksiyon eğer arkadaşlar ne diyelim <laughs> buna? Nelere eşitse fonksiyonlar eşit olur? Yani birbirine eşitseler eşit olur. <laughs> Tanım mı olur ya? Yani buna şey deniyor. Yani genel terimleri eşit olursa fonksiyonlar birbirine eşit olur. Fonksiyonlarda dört işlem aynen uygulanır. Yani toplanacaksa toplanır, çarpılacaksa çarpılır, bölünecekse bölünür gibi. Bunun da anlamı şu. Yani mesela diyelim ki f artı g atıyorum 2 diye bir şey gördünüz. Bunun anlamı f2 artı g2 şeklindedir arkadaşlar. F2 artı G2 şeklindedir. Yani ayrı ayrı uygulanabilir. Aynı şey çarpma, çıkarma, bölme içinde geçer.
<clears throat> Çeşitlerimiz var. Efendim fonksiyonlarda örten ve içine fonksiyonlar var. Örten fonksiyon şu anlama geliyor arkadaşlar. İkinci küme yani değer kümesinde boşta eleman kalmıyor. Diyelim 1, 2, 3 var. Burada da atıyorum 2 ile 4 var. Bu arada birinci kümedeki elemanlar ikinci kümede yalnız bir elemana gidebilirler ama hepsi de aynı elemana da gidebilir. Yani örneğin 2 de 4'e gidebilir, 3 de 4'e gidebilir. Ama 1 hem 2'ye hem 4'e gidemez. Böyle bir kuralımız var. İkinci kümede boşta eleman kalmıyorsa bunun adı arkadaşlar örten fonksiyon. Kalıyorsa da içine oluyor arkadaşlar. Mesela diyelim A kümesinin elemanları 1, 2, 3. B kümesinin elemanları da atıyorum A, B, C, D olsun. A 1'e gitmiş, işte 2'ye B'ye gitmiş, 3'te C'ye gitmiş. Boşta eleman kalmışsa bunlar da içine olur. Sabit fonksiyon her eleman aynı elemana gitmişse arkadaşlar. Mesela diyelim burada 1, 2, 3 var. Burada da A, B, C var. 1 de B'ye gitmiş, 2 de B'ye gitmiş, 3 de B'ye gitmiş. Hepsi aynı şeye gitmişse adı ne oluyor arkadaşlar? Sabit fonksiyon oluyor. Sabit fonksiyonlar x'ten bağımsızdır. Yani fx eşittir 2, işte fx eşittir kök 3 gibi bunlar yani x'ten bağımsız olarak yazılanlar, değişkenden bağımsız yazılanlar sabit fonksiyon olmuş olur. Arkadaşlar birim fonksiyon her elemanı kendine eşleyen fonksiyon. Yani fx eşittir x biçimindeki fonksiyonlara birim fonksiyon diyoruz. Ne koyarsak kendi çıkar. Mesela diyelim 1, 2, 3. Burası da 1, 2, 3. 1, 1'e gidiyor, 2, 2'ye gidiyor, 3, 3'e gidiyor şeklinde ise bunun adı birim fonksiyon olmuş olur. Şimdi fonksiyonların tanım kümesi kavramı da şu arkadaşlar, tanımlı olabilmekle ilgili. Polinom tipi fonksiyonlar, yani polinom tipi işte x küp artı x kare artı 2x eksi 5 gibi düz fonksiyonların tanım kümesi reel sayılardır. Yani bunları tanımsız yapan bir değer olmaz. Örneğin diyelim fx eşittir x küp eksi 2x kare artı x eksi 5. Bu daima tanımlıdır. Fakat <clears throat> fonksiyonlar eğer rasyonel olursa paydayı sıfır yapan değerler için tanımsız olurlar. O yüzden paydayı ne sıfır yapıyorsa onu reel sayılardan çıkarız. Mesela diyelim fx eşittir x artı 2 bölü x eksi 3 ise burada paydayı sıfır yapan x eşittir 3 değeri için fonksiyon tanımsızdır. Dolayısıyla tanım kümesini yazarken r fark 3 diye gösteririz. Köklü olanlar arkadaşlar dereceye bakarız. Derece tekse her zaman tanımlıdır. Ama derece çiftse arkadaşlar bunun tanımlı olabilmesi için içindeki fonksiyonun sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Çünkü çift dereceli köklerin içi asla negatif olamaz.
Bir fonksiyon tersiyle devam ediyoruz. Şimdi fonksiyon tersi f fonksiyonunu A kümesinden B kümesine tanımlıysa tersi de B'den A'ya tanımlıdır. F fonksiyonu alır x değerini y'ye götürürse tersi olan fonksiyon da y değerini alır x'e götürür. Örneğin bunu yer yer kullanıyoruz. F2 eşittir 5 diyorsak f'in tersinde de 5 2'dir. Bu harfler için de geçerlidir. Mesela f x artı 2 eşittir x kare eksi 1 ise tersinde f ters x kare eksi 1 de x artı 2'dir diyebiliriz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ters fonksiyonun özellikleriyle ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi f fonksiyonu x'i y'ye götürürse tersi de y x'e götürür dedik. Bir fonksiyonun tersi yine tersinin bir daha tersi kendisine eşit olur. Fakat 3 ve 4 önemli maddeler. Şimdi bir fonksiyon ax artı b biçimindeyse arkadaşlar tersini pratikten şöyle alıyoruz. Aradaki işaretin tersini alıp x'in katsayısını paydaya atıyoruz. Mesela diyelim fx eşittir 2x artı 3 ise bunun tersi f ters x eşittir x eksi 3 bölü 2'dir. Aradakinin tersini al, x'in katsayısını paydaya at. Mesela diyelim ki fx fonksiyonu x eksi 3 biçiminde ise bunun tersi f ters x x artı 3 bölü 1 yazmıyorum x'in katsayısı 1 olduğu için. Gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Ama rasyonelse bu arkadaşlar bakın çok önemli burası. Fx fonksiyonu ax artı b biçiminde ise o zaman <laughs> şöyle alıyoruz tersini. Pay kısmındaki x'in katsayısı ile payda kısmındaki sabit sayının hem yerlerini değiştiriyoruz hem de işaretlerini değiştiriyoruz. Yer ve işaret değiştirir. Şimdi bir tane örnek yapalım buna. Mesela diyelim fx eşittir 2x artı 3 bölü 5x eksi 7. Bunun tersini şöyle alıyoruz arkadaşlar. F tersi. Eksi 7 ile 2'yi işaret ve yer değiştiriyoruz. Yani eksi 7 yukarı artı 7 gelecek. 7x artı 3. Diğerlerine dokunmuyoruz. Artı 2 de aşağı eksi gelecek. 5x eksi. Bu şekilde tersini almış olduk.
Diyor ki fx eşittir karekök içerisinde 3x eksi 6'nın en geniş tanım kümesi nedir? Bu şimdi derecesi yazılmayan derecesi 2 arkadaşlar. Tanımlı olabilmesi için içinin yani 3x eksi 6'nın sıfırdan büyük eşit olması, 3x'in 6'dan büyük eşit olması, x'in de 2'den büyük eşit olması gerekir. Yani tanım kümesi 2'den eşitlik olduğu için 2'yi dahil yapıyoruz. 2'den sonsuza kadar olmalı. Doğru cevabımız C seçeneği. Diyor ki f R'den R'ye tanımlı. F 2x artı 8 ise f ters 3 nedir? Arkadaşlar f3 nedir diye sorsa götürüp x yerine 3 yazar. Fakat tersini soruyorsa eşitleyerek bulur. 2x artı 8 eşittir 3. 2x eşittir eksi 5. X eşittir eksi 5 bölü 2. Buna anladığınızı umut ediyorum. Dese ki f3 kaçtır? Götürüp x gördüğümüz yere 3 yazacağız. Ama f ters 3 kaçtır diyorsa o zaman direkt bu ifadeyi 3'e eşitleyeceğiz. Diyor ki gerçel sayılarda fx bölü 3 eşittir x kare bölü 9 artı x artı 2 fonksiyonu tanımlanmış. Fa eşittir 0 denkliğini sağlayan a değerlerini topla. Arkadaşlar fa 0, fa dediğiniz yer şu fonksiyonun içi a olmalı diye düşünüyoruz. Fa olması için. Yani x bölü 3 olan yerin a olması lazım. O zaman buradan içler dışlar yaparsak x gördüğümüz yere 3a yazmamız. Bakın ifadenin eşitinde x gördüğümüz yere 3a yazdığımızda nasıl bir görüntü oluyor? 3a'nın karesi bölü 9 artı 3a artı 2. Peki bu x bölü 3 olan yere a yazdığımızda ne çıkıyormuş eşiti? 0. Eşittir 0. Buradan bakın 9a kare bölü 9 artı 3a artı 2 eşittir 0 oluyor. 9'ları sadeleştirelim. A kare artı 3a artı 2 eşittir 0. Bunu şöyle ayırıyorduk çarpanlarını hatırlayın. 2'ye 1. Çarpınca 3, 2 toplanınca 3'ü veriyor. O zaman çarpanlarına a artı 2 çarpı a artı 1 diye ayrılır. Eğer 0'a eşitse arkadaşlar bunları ayrı ayrı 0'a eşitleyeceğiz. A'ya eksi 2 olur. A'ya da eksi 1 olur. A değerlerinin toplamı eksi 2 artı eksi 1'den eksi 3 olarak A seçeneğinde bulacağız. Olay böyle. Yine sınav sorusu benzer şekilde. Bunu biraz orijinal bir yolla çözeceğiz. Soru şöyle sorulmuş. Gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyon f x eksi 2 bölü 3 eşittir 2x artı 1 şeklinde tanımlanıyor. Fa eşittir a eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır?
Ben de şöyle yaklaşıyorum. F A eşittir A diyorsa burası A olacaksa burası da A olacak. F A eşittir A çıksın. Ben buradan A değerini bulurum. Şöyle bulurum. Mesela x eksi 2 bölü 3 dediğimiz şey A ise buradan içler dışlar yaparsam x eksi 2 eşittir 3A, x de eşittir 3A artı 2 olur. Bunu cebe koy. Gel şimdi. Öbür taraf da A olacak. Yani 2x artı 1 neymiş? A'ymış. O zaman ben x gördüğüm yere şurada 3a artı 2 yazsam olmaz mı? 2 çarpı 3a artı 2 artı 1 eşittir A olur. Dağıttım hoca buradan. 6a artı 4. Bir de burada var 5 eşittir A. A'yı salla sola 5a. 5'i salla sağa eksi 5. 5a eksi 5. Buradan A ne çıkar hocam? Eksi 1 çıkar. Cevap Bolu Mengen civarında görülür. Bir de bileşke kavramı var. Değerli arkadaşlarım. Bileşke diyor ki aracı kullanmayalım. F fonksiyonu A'yı B'ye götürüyor. G de B'yi C'ye götürüyor. Gelin biz A'yı direkt C'ye götürelim şeklinde. X, Y, Y de Z'ye gidiyorsa fx'i direkt Z'ye götüren fonksiyona bileşke fonksiyon. Dof şeklinde tanımlayalım bunu. G bileşke F, X arkadaşlar Z'ye eşit olmuş olur. Bunu gösterimden anlayacağımız şu. G bileşke F X'ten arkadaşlar. Şöyle öndekini kutu içine alarak, yani önce X'te koyacağız. F'te koyacağız. Sonra G'de koyacağız anlamında. Bu G Fx biçiminde yazılır. Ne anlama geliyor bu? Şöyle bir anlama geliyor. Mesela G x kare artı 2 F, G de x artı 1. Bize de fog x'i soruyor. Bu fog x'in Türkçe meali şu arkadaşlar. Öndekini kutu içine yazacağız. Şöyle f gx yazacağız. Bu f gx şu anlama geliyor. Gx'in değeri belli mi? Evet, x artı 1. Yani bize fx artı 1'i soruyormuş. Fx artı 1 nasıl bulacağız? F fonksiyonunda x gördüğümüz yere x artı 1 yazacağız. F fonksiyonu ne? X kare artı 2. X yerine x artı 1 yazarsak x artı 1'in karesi artı 2 olur. Bakın buradan x kare artı 2x artı 1 artı 2. Yani x kare artı 2x artı 3 olur. Eğer bir fonksiyonlar belliyse arkadaşlar bu resmi detayı izlemeden şöyle pratik bir şey de yapabiliriz. <clears throat> F belli, G belli, fog x'i soruyor. Bunun mantığı şu. Öndekini, yani daha sonra sağdakini soldakini de yerine koyacaksın. Öndekini arkadakini de yerine koyacaksın. G'yi alacaksın. X'de F'de yerine yazacaksın. Mantığı bu.
Ama o kutu meselesini de bilmek zorundayız. Bakın değer soruyorsa bu işlemi yapmaya gerek yok. Daha basit. Fx eşittir x eksi 1 bölü 3 ve gx 4x. Buna göre gof eksi 2 nedir? Bakın g bileşke f arkadaşlar eksi 2. Şimdi bunun anlamı şu. Öndekini yazacağız önce. G f eksi 2 diyeceğiz. Yani önce f eksi 2'yi bulacağız. Bak f burada belli. Nasıl bulacağız f eksi 2? X yerine eksi 2 yazacağız. Eksi 2 eksi 1 bölü 3. Yani burası arkadaşlar bele olur mu? Bele olmaz. Şöyle. F eksi 2 eşittir. Eksi 2 eksi 1 bölü 3. Bu da ne yapar? Eksi 3 bölü 3 yapar. Bu da ne yapar? Eksi 1 yapar. Evet. Yani burayı eksi 1 bulduk arkadaşlar. F eksi 2. Oldu burası o zaman g eksi 1. G eksi 1 x yerine eksi 1 yazarsak 4 çarpı eksi 1. Yani eksi 4 olur. Doğru cevabımız da A seçeneğinde. <clears throat> Evet. Arkadaşlar bileşke fonksiyonunda GOF'la FOG aynı şeyler değildir. Yani aynı olduğu nadir durumlarda vardır ama genel anlamda FOG'la GOF birbirine eşit değildir. Bir fonksiyonla o fonksiyonu arkadaşlar tersini bileşke yaparsak birim fonksiyon. Neydi birim fonksiyon? Yani fx eşittir x olmuş olur. Yani bunlar birbirini götürür tabiri caizse. Şimdi bileşkenin tamamına ters uyguluyorsak, yani f bileşke g'nin tersini alıyorsak bu böyle dağıtılır. Ama arkadaşlar çok önemli, yerleri değişir. Fog'un tersi G ters bileşke F ters şeklinde olmuş olur. Biraz yeri farklı ama olsun, cevaplayalım. Diyor ki fx eşittir n artı 2x kare artı m eksi 5x artı k eksi fonksiyonu birim fonksiyon. Birim fonksiyon neydi ki? Birim neydi <laughs> birim? Fx eşittir x olanlara birim fonksiyon. Yani kendine götürecek her değeri. Şimdi bunun sağlanabilmesi için şu yorum yapar mıyız arkadaşlar? Bakın sadece x olacak. O zaman x'li terime bakın, onun katsayısı 1 olacak. Onun dışındakiler 0 olacak. X kareli bir şey olamaz. Katsayısı 0 olacak. Yani n artı 2 0. N buradan eksi 2 olacak. M eksi 5 x'in katsayısı 1 olacak ki 1x yani fx eşittir x olsun. M eksi 5 1. Buradan m 6 olacak. K eksi 3 de arkadaşlar sabit sayı. Bunun da aynı şekilde 0 olması gerekiyor. Buradan da k'nın 3 olması gerekiyor. Bunların toplamı ne olmuş olur? M, N, K'nın toplamı. M'yi 6 bulduk. N'yi eksi 2 bulduk. K'yı da 3 bulduk. Efendim toplarsak cevabımız 7 olur ve E seçeneğinde bulunur.
F 3x eksi 1 eşittir 2x artı 9 ise f ters 5 nedir? <clears throat> Şimdi f5 nedir diye sorsaydı arkadaşlar şurayı 5 yapacaktınız 3x eksi 1. Fakat tersini de soruyorsa ters fonksiyonu elde edeceksiniz. Hani f bir şeyi bir şeye götürüyorsa tam tersi de tam tersini yapar. Yani f 3x eksi 1 2x artı 9 ise f'in tersinde de arkadaşlar 2x artı 9 eşittir 3x eksi 1. Yani yerlerini değiştireceksiniz. Sonra demin yaptığım yorumu yapacaksınız. Hocam f ters 5 soruluyorsa şuranın bakın 5 olması. Yani 2x artı 9 olan yer 5 olacak. Buradan 2x 5 eksi 9'dan eksi 4 olacak. X eşittir eksi 2 olacak. X gördüğümüz yer arkadaşlar her tarafta eksi 2 yazdığımızda görüntü şu olacak. F ters eksi 4 artı 5'ten burası bakın 9'dan 5. Bunu zaten yukarıda yaptık. 2x artı 9 5 olacak diye ama hani yerine koyunca da oluyor'yu göstermeye <laughs> çalıştım. Eksi 4 artı 9 5. Eşittir diğer tarafta 3 çarpı eksi 2. Eksi 6 eksi 1 eksi 7. F ters 5 eksi 7'ymiş diye cevabını vermiş olacağız.